İyi sabahlar sevgili seyirciler. İfadelerim üzgünlüğümü anlatıyor sanıyorum. Sadece Fenerbahçe değil, Türk futbolunun, Türk sporunun en önemli adamlarından birini kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorum. Değerli arkadaşım Ogün Altıparmak. Ne yazık ki artık aramızda değil. Kendisi çok çok sevdiğim bir futbolcuydu. Sadece futbolculuk değil, insanlığı, spora olan aşkı, Fenerbahçe'ye olan tutkusuyla benim gözümde adeta böyle bir numaralı bir kişiydi.
Üyemiz ve televizyonumuzun eski yorumcularından Ogün Altıparmak'ı son yolculuğuna uğurlamak üzere bir aradayız.
A Milli Futbol Takımı'nın ve Fenerbahçe'nin unutulmaz futbolcularından Ogün Altıparmak son yolculuğuna uğurlandı.
Adını Fenerbahçe
seksen altı yaşında hayata gözlerini yuman efsane oyuncu için Dereağzı Lefter Küçükandonyadis tesislerinde tören düzenlendi. Törende konuşan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Ogün Altıparmak'ın adını tarihe altın harflerle yazdırdığını söyledi.
Burada bugün sadece büyük bir futbolcu değil, gerçek bir Fenerbahçeliyi, Türk sporuna ve milli takıma büyük büyük hizmetler vermiş bir değeri ama bunlar kadar önemlisi ülkesine ve milletine yürekten bağlı bir Cumhuriyet sevdalısını hep beraber uğurluyoruz. Her zaman Atatürk'e ve onun kurduğu cumhuriyete duyduğu bağlılıkla anlatırdı taşıdığı milli forma serüvenlerini. Dolayısıyla onu özel kılan yalnızca attığı goller, kazandığı kupalar değildi. Onu efsane yapan şey mücadeleci ruhu, Fenerbahçe ve ülkesine duyduğu derin sevgi ve sadakatti. Ogün abi Fenerbahçe tarihine altın harflerle yazılmış isminle, Türk futboluna katkılarınla, Atatürk sevginle, Cumhuriyete olan bağlılığınla her zaman bizlerle olacaksın, bizlere ışık tutacaksın.
Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Mosturoğlu da Altıparmak'ın bir neslin Fenerbahçeli olmasını sağlayan bir kişi olduğunu dile getirdi.
Fenerbahçe tarihinin en önemli futbolcularından bir tanesiydi Ogün abi. Kürsüde de söyledim, bir neslin Fenerbahçeli olmasını sağlayan efsane yıldızlardan en önemlilerinden bir tanesiydi. E, sporcu kimliği dışında, Fenerbahçe'de yöneticilik yapmasının dışında aynı zamanda çok iyi bir insan, çok iyi bir aile babası. E, başkanımız da söyledi, e, Atatürk sevdalısı, Türk milliyetçisi bir insandı. E, çok büyük bir kayıp. E, camiamız için çok çok önemli bir kayıp.
Ogün Altıparmak'ın naaşı Erenköy Galip Paşa Camii'nde ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ogün Altıparmak'ın vefatı nedeniyle bu hafta oynanacak müsabakalar öncesinde bir dakikalık saygı duruşunda bulunulacak.
Sadece onu kaybetmedi Fenerbahçeliler, değerli seyirciler. Mehmet Salih Dereli isimli e, yönetici de gene Sarı Lacivertli camiadan ayrılıp gitti. Bu işleri şu sıralarda çok fazla yaşamaya başladık. Ben kendi üzüntümü burada söylemek istemiyorum. Ogün Altıparmak. Kendisi şu anda önümde bir sürü not var. Bu notlar içinde üç yüz altı maçta yüz altı gol atmanın şerefini taşıdığını söyleyebilirim. Yani eski baba hakkılar falan vardır. Böyle dört yüze yakın goller, üç yüz altmış goller, Baba Recep, Baba Hakkı ve geçen haftaki programda yaptığımız gibi yine Büyük Fikret, Fikret Arıcan. Bunlar olağanüstü adamlar. Bunlar rahmetler ve geçen hafta yaptığım bir e, yanlışı da burada özür dileyerek düzeltmek istiyorum. Vefalı Kör Galip abimiz için doksan üç yaşında ölmüştü demişim dinlerken bu yanlışımı görüyorum. yüz üç yaşında öldü. Benim canciğer abimdir. Dolayısıyla bu içimi çok acıttı yapmış olduğum bu hata ve bu yanlış. Evet, Ogün Altıparmak bin dokuz yüz altmış dört yılında İzmir'den transfer edildi. İzmir'den transfer edilmesinin de e, ilgi çekici bir tarafı vardı. Kadir Has ağabeyimiz, Kadir Has koyu Fenerbahçeli, bütün parasını e, Fenerbahçe'nin uğruna verir. E, Müslüm Bağcılar da onun yardımcısı olarak o paraları dağıtır, transferleri yapardı. Karşıyaka'dan kırık bacakla o günü e, aldılar ve e, Fenerbahçe'ye mal ettiler. Neden bu kadar sıkıntılı diyeceksiniz. altmış dört yılında e, Lefter'den boşalan Fenerbahçe'nin forveti e, büyük bir sıkıntı yaşıyordu. Nedim vardı, Şenol, Birol, Nedim. Bunlar son derece önemli adamlar. Dolayısıyla bunların yokluğunda Lefter'in e, birdenbire e, yurt dışına gitmesi ve Afrika'da bir takımı çalıştırması Fenerbahçe adına son derece üzüntü vericiydi. Tercüman Gazetesi olarak, bizim spor servisi olarak faaliyete geçtik. Necmi Tanyolaç ağabeyimiz sıkı bir baskı yapmaya başladı Fenerbahçe'ye, kulübe ve derhal Lefter Afrika'dan Türkiye'ye getirildi. Böylece şampiyonluğu garantilemesi üzereyken Kadir Has abimiz Karşıyaka'dan kırık bacakla Ogün Altıparmağı aldı. O günle kendisi konuşmuş. O gün demiş ki ben size söz veriyorum. Bu bacak hiç merak etmeyin şampiyonluğu tadacak demiş. Ve Kadir abi parayı da zaten kendisi verdiği için o gün altı parmağı aldı ve o sene şampiyon oldular. Üstünde altmış dört, altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş arasında yani bin dokuz yüz ellide futbola başlayan bu değerli kardeşimiz Fenerbahçe'de tam dört şampiyonluk gördü.
Şu anda hemen böyle iğneliyorum zannetmeyin. Fenerbahçe şu anda kaç seneden beri şampiyonluğa hasret. Hemen bu lafı burada bitiriyorum. Bir ağıttır bu. Bir ağıt günü kötü laflar edilmez. Özellikle ölü çok çok gücenir. Sadece iyi laflarını Okan ve Batur isimli Esin Hanım tarafından verilen iki evlat var. Okan futbolu sevmedi, Batur çeşitli yerlerde oynadı, daha sonra menajerlik yaptı. Ve Ogün Altıparmak'ın e, önemli bir de özelliği vardır. Fenerbahçe'de e, yani otuz iki milli defa, otuz iki kere milli oldu ve otuz iki maçta altı tane gol attı. Bir de Fenerbahçe'nin ilk e, gol kralı olan futbolcusu olarak tarihe geçti sevgili seyirciler. Evet, bu özetleri size yaptım. Esas daha güzel bir konu geliyor. Daha önceki programlarda da belki hatırınızdadır. Manchester City'yi Fenerbahçe'nin bir eleyişi vardır. Onu yıllar önce ben anlatmıştım. Ve aynı zamanda Ogün Altıparmak'la yapılan röportaj vardır. Kendisini rahmetlerle anıyor ve daha önce yaptığım programı burada sizlere sunmak istiyorum. Hoşça kalın. Başımız sağ olsun. Manchester City tam elli beş yıl önce Fenerbahçe'den öyle bir darbe yedi ki tarihe geçti. Kimden o darbeyi yedi? Ogün Altıparmak isimli golcü bir futbolcudan o darbeyi yedi. Manchester City ve Fenerbahçe ilk müsabakada İngiltere'de oynadılar ve durum sıfır sıfır bitti. İkinci yarıya geldiğimizde Türkiye'de Dolmabahçe'de yer yerinden oynuyordu ve Can Bartulu Fenerbahçe ilk yarıda gol kaydına muvaffak olamadı. Aynı zamanda Can gibi bir büyük yıldız futbol olarak ortaya hiçbir şey koyamadı. Soyunma odasına gittiler. Soyunma odasında büyük kavgalar, gürültüler çıktı. Çünkü Ignaz Molnar, o zaman Fenerbahçe'nin teknik direktörüydü. Can Bartu'yu oyundan almak istedi. Baş kaldırdılar. Bütün futbolcular baş kaldırdı ve şimdi o günkü sürpriz konuğumu burada sizlere sunuyorum. Bakalım ikinci yarı neler oldu? Hepsini Ogün Altıparmak'tan dinleyeceğiz. Hoş geldin Ogün.
Hoş bulduk. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, hakikaten tarihe geçtik. Allah bize öyle imkanlar verdi ki e, bu imkanlarla daima e, yaşa, yaşıyoruz. Manchester maçı çok önemli bir maçtı. Fenerbahçe Spor Kulübü Türk dünyada ilk defa dünyanın bir numaralı takımı olan Manchester City'yi eleyen takımdı.
Evet.
Ve maalesef bakıyorum basına, hem görsel basına hem öbür basına, bundan bahsetmiyorlar.
E tarih kim biliyor ki?
Ha, ama işte olmaz. Tarihi bilmeden Yaşayamazsın.
E onun için çalışıyorum ben. Yıllardan beri T R T'de bu programları yapıyorum Ogüncüm.
Tabii, tabii Allah razı olsun senden. Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Artık ağzım dilim kurudu.
Şunu söylemek istiyorum. Türk insanı kabiliyetli insandır. Çalışmasını sevdiği zaman başarılar kazanır. Ve bugün Türkiye'de bazı örnekleri var bunun. Bayanlar takımlarında. Dikkat edin bayanlar takımlarında.
Evet.
Hep başarı geliyor. Neden? Çünkü bayanlar anne. Annenin hakkını veriyorlar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Biz de Manchester maçında e, ben o zaman Amerika'daydım. Amerika'da top oynadım yazın. E, benim oynadığım takımlarda da bir sürü İngilizler vardı, Brezilyalar vardı, hepsi vardı. Ben orada hakikaten on maçta on gol attım. Yıldız oldum. Hatta yazdılar bu Türk nereden geldi diye. E, orada ilk defa ismimizi yazdırdık. Sonra Fenerbahçe Kulübü'nde Eşref Aydın, oğlum dedi Manchester'a gidiyoruz, atla gel dedi. Manchester'a gideceğiz. Hanım da gelmiş, şu çocuğum okula bile başladı orada, büyük oğlum.
Evet.
Anladın mı? Hanım da Amerika'ya gelmişti. Gittik. İlk maça yetişemedim. Neden yetişemedim? Çünkü aşvan vizem vardı benim.
Evet.
Şimdi
Şimdi e, Ogüncüm, heyecan içinde geldin, zamanımız süratli şekilde geçiyor. İstersen o Manchester City maçını, Fenerbahçe Manchester City maçını Orhan Ayhan'dan bir e, izleyelim, ne dersin?
dinleyelim.
Hep birlikte.
Dinleyelim.
Evet, şimdi yönetmenimiz İbrahim Sayın o görevi yerine getiriyor.
Ve Fenerbahçe takım kaptanı Can Bartu, karşı taraftaki takım kaptanı da Oakes. İkisi birbirlerine başarılar diliyorlar. Müsabaka yönetecek olanlar ise Avusturyalı Ferdinand Marcel, Fritz Bahner ve Alexander Wills. Müsabaka başlamak üzere. Ve başladı. Stadyum tıklım tıklım dolu. Günlerden beri herkes bu maçı konuşuyor ve Fenerbahçeliler oyuna oldukça baskılı başlıyorlar. Fakat henüz henüz etkili olmuş değiller. Top Can Bartu'nun ayağında. Can Bartu kaydı kaydı fakat bırakmıyorlar. Bırakmıyorlar, kaleye kadar geldi ve kaleci Mölhern uzandı ve topu aldı. Top Şükrü de bastı topu, düzeltti, baktı etrafına, hemen yanındaki Can'ı gördü. Can'ın hafif bir pası ve kaleci Mölhern uzandı. Bu arada Nedim'in tepesine çarpan top da dışarıya çıktı. Molnar son derece heyecanlı, gayet heyecanlı bakıyor ne olacak ve işte olmak üzere oldu. Evet evet kırk altıncı dakikada Abdullah beraberliği kaydetti. Sağ taraftan yapılan ortaya Abdullah tam ceza çizgisi üzerinde yakaladı. İkinci yarıda oraya ortaya girmişti ve bu arada gayet güzel bir golle durumu bir bir yaptı. Fuat çıktıktan sonra Abdullah durumu bir bir yaptı ve Fenerbahçe ataklar işte gördüğünüz gibi kesilmiyor. Mütemadiyen atak üstüne atak. Nedim'den bu arada Can'a geldi. Can ileriye doğru gönderdi, kaleci Mölhörn aldı. Can ileriye doğru gönderdiği topu Nunweiler'den kaleci Mölhörn aldı. Mütemadiyen atak üstüne atak, fakat zaman zaman da tabii İngilizlerin şutlarını da seyredeceğiz. Sol taraftan bir korner seyrediyoruz. Can'dan gayet güzel bir korner bu. Kaleci çıktı aldı. Nedim çevirdi röveşatayı fakat dışarıya çıktı.
İşte Can'ın nefis bir friki, sol taraftan geldi top. Gol olmak üzere vurdu Ogün, gol. Şahane bir gol. Sol taraftan bir frikik. Can'dan doğru Ercan'ın önüne. Ercan'dan Ogün'e, böylece iki bir Fenerbahçe galip durumda. Atak üzerine atak tazeliyor Fenerbahçeliler. İşte yine Nedim'de. Nedim'den Ziya'ya geldi. Sert bir vole, kalecide kaldı. Ve Fenerbahçe ikinci turda. Fenerbahçe iki, İngiliz şampiyonu Manchester City bir. Gördüğünüz gibi Fenerbahçeli futbolcular taraftarların omuzlarında ve hepsi sevinçten adeta baygınlık geçiriyor ve Türk futbol tarihine altın bir sayfa daha ilave ediliyor.
Ya Ogüncüm, tebrik ediyorum seni. elli beş yıl önce e, Manchester City'yi perişan etmişsin.
Evet.
Ve bir Türk çocuğu olarak
Şimdi e, şunu söyleyeyim. E, İngiliz futbolunu ben her zaman tuttum. Neden tuttum? Bize her şeyi İngilizler öğretti. Bana futbolu kim öğretti? Adnan Suvari öğretti. Nerede yetişti?
ya
İngiltere'de yetişti. Beş tane lisan biliyordu.
rahmetli Adnan abimiz Göztepe'yi de meydana getiren adamdır.
Ya Allah nur içinde yatsın. Göz, Göztepe'den evvel Karşıyaka'ya geldi.
Tabii sen de.
Karşıyaka'da sarkaç topla şut duvarı yaptırdı. Bunlar ne diye herkes şaşırdı. Onun sayesinde ben senede altı yedi tane kafa golü atardım sarkaç topla çalışarak.
Ya.
Yani Adnan Suvari Türk tarihine geçmiş bir insandır. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Çok güzel bir örnek. Genç kardeşlerimize, evlatlarımıza sesleniyorum. Türk insanı çok yeteneklidir. Çalışmayı sevdiği anda çok başarılar kazanır. İşte iki tane örnek. Ben de kendimden söyleyeyim örnek. Amerika'ya gittiğim zaman Türkiye'de böyle futbolcu var mı dediler. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani şunu söylemek istiyorum. Biz e, spor artık dünyanın en önemli branşlarından birisi oldu. En çok para kazanılan branşlar oldu.
Tabii.
Görüyorsunuz kaç yaşında Suudi Arabistan'a gidiyor, ne paralar alıyorlar gördün.
Evet. Değerli konuğum Ogün Altıparmak. Sevgili dostum. Seninle birlikte olup da sadece dünya futbolunu konuşacak halimiz yok. Sen Fenerbahçe'nin yani canısın.
Tabii.
bin dokuz yüz altmış dört yılında altmış üçte geldin.
altmış üçte. Yani altmış sene.
altmış, evet, altmış dörtte de Fenerbahçe şampiyon oldu.
altmış üç altmış dört. sekiz senede dört defa şampiyon olduk.
Evet.
Neden olduk biliyor musun?
Evet. Yalnız kısa çünkü vaktin fazla değil.
Tabii, tabii.
Çünkü sana Fenerbahçe'nin bugünkü durumunu soracağım.
İşte oradan geleceğim zaten.
Bir de bir de Türkiye Kupası yorumunu isteyeceğim senden.
Tamam. Şimdi bakın ben size şunu söyleyeyim.
Büyükşehir, Başakşehir'de.
Neden bu kadar kupa kazandık? Şu anda başarı yok. Neden başarı yok? Spor kulüpleri holding gibi idare edilemez.
Evet.
Spor kulüpleri mutlak surette sosyal hayata girmesi lazım.
Bizim beş kupa aldığımız zaman sosyal hayatta yalnız biz futbolcular değil, futbolcularımızın eşleri de birbirinden arkadaştılar. Daha da beraber arkadaşlık yapıyorlar.
Çok önemli.
Sosyal hayat çok önemli.
Faruk abi zaman, Faruk Ilgaz zamanında yapıldı hep onlar.
Tabii, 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 tabii.
Onlar.
Yani şunu söyle, Orhancığım bak şunu söylüyorum. Amerika'da yaşamış insanım, İngilizlerle beraber olmuş insanım. Onlar tarihlerini hiçbir zaman unutmuyorlar. Bizim de unutmamamız lazım spor tarihini.
Çok doğru.
Şimdi yegane şeyimiz var. Sporumuzda bayanlar öyle bir başarılı yakaladır ki hem baskette hem voleybolda hepsinde, futbolda da aynı şekilde bu annelikten kalma o sevgi devam ediyor. Şimdi ben size soruyorum, bayan takımına gittiğiniz zaman bütün çocukları, eşleri maçta. Futbol maçında bir tane görüyor musun? Yok.
Ya, enteresan.
Yok. Ama bizim zamanımızda vardı. Şimdi sosyal hayata mutlak surette girmesi lazım Fenerbahçe Spor Kulübü'nün.
Evet.
Galatasaray bu konuda biliyorsunuz Mektebi Sultani olduğu için bunu hiçbir zaman bırakmıyor.
Okul bambaşka bir şey tabii.
Okul bambaşka. Fenerbahçe'de de var okul ama daha Galatasaray gibi tarih şeyi yok.
O tarihi bir...
Yok tarihi. Yani şunu söylemek istiyorum. E, spor artık öyle bir branş oldu ki dünyada en kolay para kazanılan meslek oldu. En iyi para kazanılan meslek oldu.
Ogün Altıparmak programımız sona eriyor. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de ben de teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol. Değerli seyirciler, bugünkü programımız burada bitti. Hoşça kalın.